Kız on yedili kız, saçların yıldız yıldız. Gel otur çakırlara, seninle konuşacağız. Eğer babam vermezse dağlara kaçacağız. Efulim, ay.
Bu hafta üç adama konuk Sarp Apak. Sarp Apak hakkında ne düşünüyorsun?
Abi bu Efulim şarkısını her yerde söyleyen adam değil mi? Bıktık abi. Her yerde duyuyoruz.
Özellikle Efulim'i söylüyor sanırım Volkan Konak'ın parçasını. Bence berbat, söylemesin.
Sarp Apak'ı tanıyor musun?
Kimin papayı Ta tanımaz olur mu? Duymuşum ama görüşmemişim kendisine de.
Sarp Apak'ı tanıyor musun?
Tanımak istemiyorum. Onun için mi çekiyorsunuz? Çekmeyin.
Bir tane şarkı söyledi. Efulim mi ne öyle bir şeydi sanırım. Kim söyledi o şarkıyı?
Ee, şarkının aslı Volkan Konak'a ait.
Ya bırakın o söylesin abi bunu. Niye söylüyor ya?
Merhaba, Sarp Apak'ı tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum, tanımak istemiyorum. O beni tanısın.
Efulim şarkısı dediğimde aklınıza ilk ne geliyor?
Volkan Konak'ın şarkısı.
Ama Sarp Apak da söyledi onu.
Ya kendini şarkıcı zannediyor herhalde.
Sesi de kötü. Berbat.
Ben ağzımı açmayayım artık. Şimdi anne yüreği var bende, kalbi çok kırılır, yeter.
Sarp, Efulim şarkısını bir daha söylersen senin kalbini kırarım.
Ya oyuncu değil miydi ya? Çok berbat o ya. Şarkı söylemeye falan da çalışıyor.
Borazan gibi zaten. Tüh Allah,
D T N oluyor, D T N oluyor zaten. Ben beğenmiyoruz yani.
Onu çağırmıyoruz.
Sarp Apak.
Sarp Apak.
Yine mi Sarp Apak ya?
Sevgili Sarp, benim şarkıyı daha okuma. Her yerde onu okuyorsun. Şarkıdan soğudum vallahi. Daha kimse benden dinlemiyor. Dolayısıyla şarkımı daha okuma. Öpüyorum gözlerinden.